Berat, Buğra.
Efendim baba.
Ne yapıyorsunuz?
Vallahi Berat kağıttan bir şeyler yapıyor, ben de izliyorum.
Yine abi kardeşi yan yana vermişsiniz baş başa. Bir şeyler üretiyorsunuz vallahi.
Evet evet.
Berat sen ne yapıyorsun oğlum?
Bir
Uçak.
Uçak mı? Sen ne yapıyorsun?
Söylemeyeyim şimdi. Origamiden yapılıyor.
Origamiden mi?
Evet.
Sen yine eski origami günlerine mi döndün?
Evet evet çok güzel bir şey buldum.
Berat, abi küçükken senin yaşındayken origamiden her şeyi yapıyordu. Yaptığı şeyler de dergiye çıktı biliyor musun?
Evet, dergiye çıkmıştım.
Ya dergiye çıktı. Şimdi ne yapacağım Buğra abi sen bize origamiden?
Ama bunu hiç yapmadım.
Yap bakayım ne yapacaksın?
Söyleyeyim mi?
Evet.
Telefon standı yapacağım.
Telefon standı.
Evet.
Nasıl yapacağım?
Şimdi bak izle.
İzliyoruz.
Kağıdı önce yan olarak dik, yani dik olarak katlıyorum.
Evet. Evet. Dik olarak katlıyorsun.
Katlıyorum böyle.
Hı hı.
Ortadan.
Evet.
Sonra açıyorum.
Açıyorsun.
Bir de böyle katlıyorum.
Evet.
Kat izlerine.
Evet. Yavaş yavaş anlatıyoruz ki arkadaşlar da öğrensin.
Evet, siz de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Origami çok eğlenceli bir şey.
Çok eğlenceli, çok. Buğra abi neler yapardı ya.
Biz kartal yapardık, kuğu yapmıştık bir kere.
Kuğu, kartal. O, onun, aa, onun videosu var bizim kanalda, yok mu?
Bir de şöyle katlıyoruz. Yok.
Ha sen bir tane küçükken kanal açmıştın kendine. Oraya yüklemiştin.
Ha evet.
Onun ismini bulursak o videoları buluruz aslında.
Ol- olur olur. Şimdi bak böyle katladık ya.
Evet.
Bir de bunu bir de şöyle katlıyoruz. Bir tane daha. Tam ortaya.
Şöyle. Tamam.
Katlıyoruz.
Berat'ım sen ne yapıyorsun?
Uçak.
Uçak mı? Arkadaşlar Berat bu arada çok güzel uçak yapıyor.
Öbür tarafı da.
Yaptığı uçaklar bir uçuyor ki hiç yolunu şaşırmıyor.
Evet. Bak bu şekilde katladık.
Katladık.
Gördün mü? Şimdi bunu ortadan ikiye katlıyoruz.
Gördüm. Evet. Eşit olacak.
Tam ortadan ikiye eşit olacak şekilde.
Hı-hı. Katladık.
Katladık. Şimdi bunu göz kararı şöyle katlıyoruz biraz.
Tamam. Göz kararı. Evet. Tamam.
Katladık ya.
Evet.
Bunu açıyoruz. Bir de katladığımız yerin o bıraktığı ize doğru katlıyoruz.
Tamam.
Biraz.
Hı-hı.
Evet, katladık. Şimdi burayı açıyoruz.
Hı hı.
Şu ilk katladığımız yerin izinden bunu açtık.
Evet.
Sonra bunu şu ortaya doğru kenardan katlıyoruz.
Buğra abi sen emin misin bundan stand olacağını?
Olacak olacak, çok güzel olacak.
Bakalım. Evet.
Katladık ya.
Evet.
Öbür taraftakini de tutup katlıyoruz.
Berat baksana Buğra abi neler yapıyor ya.
Hiç olmayacak gibi görünüyor değil mi? Ama çok güzel olacak.
Olmayacak tabii ki. Telefon durmaz ki onda. Kağıt o.
Şimdi böyle oldu ya.
Hı.
Şurayı açıyoruz.
Hı.
Bunu şöyle bunun içine doğru sokuyoruz.
Evet. Aa ne oldu?
Ve hazır.
Hazır mı? Bakayım.
Bak.
Telefon duracak mı onda?
Telefon duracak. Telefon nerede?
Nerede tele Nerede telefon? Evet Buğra abi.
Getirdim baba telefonumu. Bak ilk başta yat yatay olarak koyuyorum.
Duracak mı? Emin misin?
Durur mu durmaz mı?
Bence durmaz. Berat sence?
Bak izle. Bırakıyorum.
Evet.
Durdu.
Vay. Dik koy bakayım.
Dik bile koyayım. Dik de durdu.
Ya ben hızlı hareket eden biriyim ya. Şimdi şöyle bıraksam durur mu?
Evet.
Hızlı.
Durur tabi.
Hızlıca bıraksam durur mu?
Durur baba.
Peki hızlıca şöyle bıraksam durur mu? Şöyle.
Evet durur baba, çok güzel bir şey ya.
Vallahi çok güzel ya.
Burası o sonlara doğru sertleşiyor ya.
He.
İşte bu onu tutuyor.
Vallahi arkadaşlar baksanıza.
Çok güzel.
Buğra abi kağıttan telefon standı yaptı.
Çok güzel ya.
Bu şekilde de duruyor. Bu şekilde. Bu şekilde de duruyor. Dik. Bu şekilde.
Evet. Düşmüyor.
Vallahi çok güzel ya.
Çok güzel.
Bak bundan daha sağlam.
Bundan daha sağlam. Buna ver bakayım, buna bırakayım. Bu da sağlammış.
Bu kırılır ya, bu kırılır.
Bu da sağlammış, bu da sağlammış.
Şuradan şöyle esniyor.
Kırılır ya, kırılabilir de o da sağlammış ama. Şimdi şimdi onun şeyini de yapmayalım, hakkını yemeyelim yani.
Evet. Yani. <laughs>
O da sağlammış. Berat sen ne yapıyorsun?
Uçak yapmaya çalışıyorum.
Berat cetvel, kalem nasıl uçak yapıyorsun sen? Proje mi çiziyorsun?
Yok. Kat, katlamak için.
Proje uçak yapıyor.
Katlamak için. Ha, katlayacağın yerlere mi çizdin? Ya milimlik olacak yoksa uçmaz.
Çok güzel ya.
Tamam, siz o zaman etkinlik yapmaya devam edin. Ben gider.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.